İlk mücadele Bursa'ya yapılması için verildi. 2012 yılında dönemin Ekonomi Bakanı olan Zafer Çağlayan bir açıklamasında, Otomotiv Test Merkezi Sakarya'ya yakışır deyince, dönemin Bursa milletvekilleri resmen ayaklandı. Her fırsatta, Türkiye'nin otomotiv merkezi Bursa'dır. Otomotiv Test Merkezi de Bursa'ya yakışır deyip mücadele verdiler. BTSO da devreye girdi ve TOBB üzerinden mücadeleye katıldı. Sonra, Otomotiv Test Merkezi'nin Bursa'ya yapılmasına karar verildi. Yer olarak da, ilk başta Karacabey'deki TİGEM arazisinin bir bölümü düşünüldü. Fakat, hem tarımsal amaç için ayrılan yer olması, hem proje için küçük olması nedeniyle vazgeçildi ve Yenişehir Çardakköy'deki arazi uygun bulundu. Burada da, önce 2 milyon 500 bin metrekarelik alanda projenin gerçekleştirilmesi için planlama yapıldı. Sonra Ar-Ge Merkezi de eklenince arazi 4 milyon 300 bin metrekareye genişletildi. Başından beri, her aşamasını izlediğimiz Otomotiv Test Merkezi ile ilgili, 25 Ocak 2014'te, 2015 seçiminden önce yapımına başlanmasının hedeflendiğini yazdık. 29 Ocak 2014 tarihli yazıda ise, dönemin AK Parti Bursa Milletvekili ve TBMM Plan Bütçe Komisyonu üyesi olan Hüseyin Şahin, çok emek verdiği projeyi şöyle anlatmıştı. Otomotivde üretilen her şey test amacıyla Avrupa'ya gönderildiği için, üretim bilgilerimizi yabancılara veriyorduk. Artık kendimizde kalacak. Otomobil fabrikalarında ve yan sanayide teknolojiye dayalı üretim yapılıyor. Yenişehir'deki test merkezinin yanına Ar-Ge merkezi yapılacak, dev teknopark kurulup bilimsel çalışma ortamı oluşturulacak. Yenişehir dev bir teknopark haline gelecek. Gelin görün ki, Türkiye'nin teknoparkı olacak, araçların 260 km hıza ulaşacağı ve kamulaştırması tamamlanan Yenişehir Otomotiv Test Merkezi unutuldu. Belki TOGG'la yeniden ilgi bulur diye anımsatmak istedik. Göğsünde 3 fotoğraf, adam kazandı. AK Parti camiası biliyor. Alevi kökenli Mehmet Ali Zengi kuruluş sürecinde Mudanya ve Osman Gazi yönetimlerinde görev aldı. 15 Temmuz'da elinde bayrağıyla Beştepe'deydi. Osman Gazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar posteri kaplı aracıyla dolaşıyor. Hafta içinde ziyarete geldiğinde gömleğinde adam kazandı yazısı ve 3 fotoğraf dikkatimizi çekti: Recep Tayyip Erdoğan, Mustafa Varank, Davut Gürkan. Onun sevgisi bir başka. Süleyman Demirel Okulu'ndan, siyaseten abisi, Cavit Çağlar'ı anlattı. Siyasette, Adalet Partisi Gençlik Kolları, N'dan yetişti. Süleyman Demirel Konfederasyonu Başkan Yardımcısı olarak teşkilatlanma çalışmaları için Adana'dan yola çıkıp Anadolu'yu geziyor. Muhammed Emin Atasever. Yetiştiği Süleyman Demirel Okulu'ndan siyaseten abi kabul ettiği devlet eski bakanı Cavit Çağlar için izlenimlerini anlatan çok özel bir yazı kaleme aldı. Diyor ki, Cumhuriyet tarihinin değerlerini, vatan ve millet anlayışının felsefesini ve yüksek ahlak değerlerini hayatına ve topluma geçirmiş bir gönül adamı, iyi bir aile reisi, ticari hayatını tırnakları ile kazıyarak yükselmiş bir büyük hayırsever iş adamı.
Devam ediyor. DYP'de siyaset yıllarımızda gençlik kollarının idolü, iş adamlığının yanı sıra cennet mekan Süleyman Demirel'in aile fotoğrafının en önemli yüzü. Vefanın tam karşılığı. Şunları da ekliyor. Halkla bütünleşen naifliği, spor dünyasının babası, siyasi hayatı boyunca herkesin Cavit abisi. Dış politikada centilmen siyasetçi ve büyük devlet adamı. Bu unvanları bir araya toplamak her kula nasip olmaz. Atasever, Çağlar bize Demirel babanın emaneti. Süleyman Demirel Konfederasyonu Başkan Yardımcısı Muhammed Emin Atasever. Gözlemleriyle Cavit Çağlar'ı şöyle anlatıyor. Baba ile siyaseti noktalayan Cavit Baba, Cavit Baba diyorum, çünkü babanın bize emaneti, şimdi o muhteşem vakurla ve onurla hayatına devam ediyor. Ama ülkesine hizmeti sürerken o uluslararası ilişkilerin hep aranan adamı olarak Cavit Babalığı devam ediyor. Şunun da altını çiziyor. O bizim mahallenin abisi, büyüğü, amcası, dayısı, babası. Ömrüne bereket Sayın Bakanım. BUÜ öğrencisi Bangladeşli Emon BM'de Türkiye ve insan haklarını anlattı. Depremden sonraki günlerdi. Bursa'dan yardım göndermek için başlayan o büyük seferberlik içinde, Bursa Uludağ Üniversitesi öğrencisi Bangladeşli Al Amin Emon'un kamyona yardım yüklerken fotoğrafları ilgimizi çekti. Üniversite öğrenimi için geldiği Bursa'da, büyük felakete yardım toplamak ve ulaştırmak için bizden biri olarak çalışıyordu. Cuma günü, Emon, bu kez Türkiye'yi temsilen Birleşmiş Milletler Genel Merkezi'ndeki İnsan Hakları Zirvesi'ne katıldı ve etkili bir konuşma yaptı. Konuşmasında, insan hakları çalışmalarında Türkiye'nin olağanüstü rolünü anlatan Emon, bu çalışmalar nedeniyle Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür etti. Özbekistan seçimlerinde Bursa'dan iki gözlemci. Ata toprağı kabul ettiğimiz Özbekistan dün sandık başına gitti. Bu seçimde Bursa'dan iki gözlemci vardı. Gözlemcilerden biri, TBMM Özbekistan Dostluk Grubu adına orada bulunan AK Parti Bursa Milletvekili Osman Mestin'di. Yanı sıra, Özbekistan Yüksek Seçim Kurulu davetiyle, uluslararası gözlemci olarak Osman Gazi Belediye Başkan Yardımcısı Cem Kürşat Hasanoğlu da seçimlerde görev yaptı.